Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
E, Kocasinan Örgütü olarak e, yoğun bir çalışma içerisine girdiniz.
Evet.
Çalışmalarınızı da anlatır mısınız bize?
Ee, şöyle başlayayım ben. Ee, aşağı yukarı üç aylık bir süre oldu göreve geldiğimiz günden bugüne. İlk önce teşkilat yapılanmasını, kendi yönetim kurulumuzu oluşturduk. Daha sonra e, bölge başkanlıkları oluşturduk. Bölge başkanlıklarımızda işte e, dokuz tane bölge, e, hepsinin onar kişilik yönetimi. Onlar da kendi aralarında mahalle teşkilatlarını oluşturdular. Şu anda KAÇEP teşkilatımız var bizim, Kadınlar Teşkilatımız. Aynı, aynı yapılanmayı e, KAÇEP teşkilatına da yapıyoruz. Şu an yönetimimizle beraber Kocasinan bölgesinde yönetici olan aşağı yukarı beş yüz civarında bir yöneticimiz var. İnsanların derdini dinleyebilmek, e, dertleriyle dertlenmek, çözüm bulabilmek adına biz e, bu faaliyetleri önemsiyoruz. Daha ulaşılabilir olduğunu düşünüyoruz. Güzel de tepkiler alıyoruz.
Şimdi bizim seksen sekiz tane mahallemiz var. Bunun otuz üçü köy, yirmi beşi merkez olmak üzere seksen sekiz mahalle muhtarımız var. Hepsiyle çok sıkı diyalog halindeyiz. Cuma günleri ziyaretlerde bulunuyoruz. Her cumayı bir mahallede kılıp o bölgenin muhtarlarıyla fikir alışverişinde bulunuyoruz. Toplantılarımıza meclis üyelerimiz de katılıyor. Özellikle cumartesi günü bir yemek, kahvaltı programımız var. Muhtarları davet edeceğiz. Sadece kendi muhtarlarımız değil, Kayseri genelinde yedi yüz on bir tane muhtarımız var. Onların bağlı olduğu Muhtarlar Federasyonu Başkanımız ve onların yönetimiyle de çok sıkı diyalog halindeyiz. Memleketimizde olan işte bölgelerdeki bütün sorunları, hem bürokratik sorunları hem uygulamasal sorunları zaten bir rapor haline getirdik. Bunları da yetkili mercileriyle paylaşıp Milliyetçi Hareket Partisi olarak muhtarların yanında olduğumuzu göstermek adına çeşitli faaliyetler yapıyoruz.
Sağ olun.